Pascal'la top oynamak istiyor musun? Doğru mu?
Şey olabilir daha sonra. Yani ama Pascal yenilirse üzülmesin yani.
Pascal'a gelene kadar bizim takım.
You know what? If you win, I never touch one ball after that in my life, for my life.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Daha önceden ben e, amatör futbol oynuyordum. I was amateur.
Ben on altı sezon profesyonel ben.
E, no, e, ben daha önce amatör futbol oynuyordum.
İşte sen amatörsün, profesyonel, öyle düşün.
Yani onun gibiydi ama daha sonra ben sakatlanınca e, bırakmak zorunda kaldım. Bu yüzden dolayı bıraktım. Yani normalde halı sahada beni görseniz gerçekten e, Rıdvan Dilmen gibi şeytan gibi giderim yani. Harbiden.
Sadece o kadar değil. Derya'yı da kısa mesafede yüzerken geçermiş.
With, with like who?
Derya'yı yüzmede Pascal futbolda mı geçecek?
Evet.
Rıdvan.
Derya'yı yüzmede bir baksana bir Derya'ya şöyle bir tam. Onu geçeceksin yüzmede.
Hayır ben şimdi e, futbolda iddialı olduğumu söyledim ama yüzmede uzun mesafede Derya beni geçer. Kısa mesafede belki.
Bir şey söyleyeyim bak. Hayır bak Pascal'ı bilmiyorum. Ben sana maç kaybedeyim bir daha top oynamam.
Teke tek.
Evet.
Ben sizi ya, bu konuda çok iddialıyım yani. Affedersiniz ama. Yani siz, sizi yüzde yüz yenerim.
Oo. <laughs> Bak Pascal'ı Pascal'ı bilmiyorum ama ben sana karşı kaybetmem diyorum.
Ne zaman oynayacak o zaman bir tarih verelim.
Teke tek maç yapacağız, beni yeneceksin.
Tamam evet.
Sen yeneceksin beni.
Evet nasıl desem ya bir futbolcu vardır ya. Hangisini kimi örnek versem bilmiyorum ama ben to
Yok sen, senin şu anda Messi falan vermen lazım.
ya ben topa öyle bir hakim oluyorum ki top mıknatıs gibi yaklaş, yapışıyor bana bacağıma. Öyle diyeyim yani artık.
Tamam, teke tek maç yapacağız.
Ne zaman yapacak Acun Bey?
Burada, siz buradayken yapalım.
Tamam yapalım.
Kabul ediyor musun? Kum, kumsala iki tane kale kuracağım ufak.
Da ben ha, iki hafta değil haftaya yapabilir miyiz haftaya?
İki hafta sonra.
İstersen üç ay sonra yapın, bana fark etmez. Ben hazırım.
Yok haftaya yapalım o zaman Acun Bey. Haf- haftaya yapalım.
Efendim? Hafta yapalım, tamam.
Tamam çünkü aya...
Kumsalda teke tek maç yapacağız, beni yeneceksin. Ya Taner, sen zamanında galiba top oynamışsın anladığım kadarıyla.
Tamam.
Seni çabucak Türk futbolundan uzaklaştırmışlar. Öyle anladım ben.
Ya ben ya
Teşekkürler Taner demişler sana. Sen başka spor, ondan sonra dikkat edersen köpek yarışı falan takip ediyorsun o günden beri.
şimdi ben sahada haftaya göstereceğim yani bu şeyi.
Sahada konuşacaksın. Tamam, ben, ben hazırım.
Tamam haftaya oynayalım o zaman.
Tamam. Peki. E, birleşmeye az bir süre kaldı. Ben e, o konuda birkaç şey sormak istiyorum iki takıma da. Çünkü aynı adada yaşam başlayacak. Sadece